أنا فعلا أحكي كثيرا لانتقاد شيء ما. أخي، أنا حقا غاضب من هذا التعليق.
Ben 80 dakika Mbappe izlemek istemiyorum. Carlo, Carlo. İzlemek istemiyorum.
Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey.
Ya abi yani vallahi.
Düşler Tiyatrosu'nun o akşam bir kahramana ihtiyacı vardı ve tüm şartlar yeni bir kahramanın doğuşu için özel olarak ayarlanmış gibiydi.
Ceza almayacak dedim ben de mesela.
Bak, aynen.
Tamam, lira ceza
Ve bu da iptal olacak. Onu söyleyeyim.
Bilmiyorum iptal olacak mı?
Götürmesin ya. Abi ben seviyorum ya. Hayır abi götüremez ya. Abi.
Unutulmacı dedin oysa unutulmaktı eder.
Abla senin aşık olduğun bir çocuk vardı. Adı Arda mıydı?
<laughs> Evet Arda'ydı. Sen nereden hatırlıyorsun? Geçen sene anlattım ben.
Ne? Ne?
Geçen sene anlattım sana ben. Şu an sevmiyorum ama.
Niye? Başkasına mı aşık o?
Öyledir herhalde, bilmiyorum.
Senin amına koyduğum neredesin?
Ay kaçtı ya. Kaçtı amına.
Ben bir Türk askeriyle aynı masada oturmam. Artık oturmuyorsun.
Yürüyorum kara kara bir tek kara para değil de sanatımla seksen yapacağım.
He, poşet de ver abla ya.
Ya abi ben ayran parasını vermeyi unuttum ya.
Onu ben haram ettim, o senden çıkar.
Ya abi ben zaten döndüm geldim vermeye.
Git abi Allah.
Abi vereceğim.
Verme abi.
Migros'ta önümdeki teyzenin alışverişi 1040 lira tuttu. Teyzemin 1000 lirası vardı. Kasiyere sessizce üstünü ben vereyim alma abladan dedim. Kasiyer doğru duymadı. Abladan hiç almadı, buna 1040 TL bana girdi. Kendi alacağımı bıraktım. Şu anda teyzenin arkasından usluca yürüyorum. Hayırlısı.
Yerden pas. Şimdi yerden Yusuf Ege hareketli. Karşı karşıya pozisyon. Şut denemesi Yusuf Ege fake'ini attı. Bir fake.
Alo. He? Geliriz ne? 10 bilemedin 12 dakika oradayız, hemen geliriz.
Komşular yetişin. Yalnız başıma öleceğim, güveneceğim burada be.
Kimseler bir el uzatmaz mı şimdi yere düşene niye?
Ben Oray Bey değilim. Ben Oray Bey'in kardeşi Koray Bey'im.
Attention, la frappe travaillée de Kanayan. Arda Güler! Mais non! Il n'est pas sérieux, ce garçon-là!
Abu Dhabi, do you like Turkish power?
Ben de saftım, ne yapayım inandım. Yalanlarla yıkandım ve yılanlarla yol aldım. Ey, şimdi söyle bana nasıl olsa kraldım. Husumetli olduğum bugün bana domaldı. Yazdı bana abilerin, dedim ona daha ileri. Gidersen bu vadileri tek kibirde kül ederim. Kırmızı ve mavileri görmek için şaibeli olaylarla.
Maşallahları alayım lan, nazar değiyor sonra.
Tişört EA7, yanımda eray 7, sorun yok kayacağız.
Kız Nazlı hele hele yapayım mı? Ya Ergün abi.
Lewandowski na Bernabeu trafia. Yamal!
والرابع رافينيا، الرابع رافينيا.
لقى غيري لقى وراح وراح حضن التقى.
Bana her yer kucak, daha ne çok şey vardı yapacağımız kaldı sende alacağım, unutamıyorum. Bütün ömrüm o birkaç kısa günün gölgesinde. Kendimi biliyorum, çağırsan uçarım, barikat olursa önümde. Barikat olursa önümde. Büyük hatırım var bir sözünle, yemin de bozulur tövbelerde.
Arkadaş şu an Getir'den yemek söylüyor. Biz şu an Tantunici'deyiz. İndirimi varmış. Kaç para indirim? 380. 380. Adres olarak dükkandayız biz. Tamam. Telefon geldi dükkana.
Kral Berkay Çelik adına geldi de. Şuradan getir de. Buradayız biz.
Açıklama.
Doğru. Haklısın.
Haklı.
Haklısın. Bunu düşünemedik.
Yemek geldi.
You make me this, bring me up, bring me down, play with.
Ceylan gözüm dağ başında soğuk varmış geçit vermez.
Canlı yayında ne yapıyoruz? Hangi makine daha hızlı soruları değil de piyasayla ilgili ticari sorularınız var ise bunları bana canlı yayında sorabilirsiniz.
Hello, Vodka Slate. Scott, how everybody doing today?
What?
What just occurred?
Oh my god.
Mal atlama mal.
I'm from outer space, I got
وسع.
You make me this, bring me up, bring me down.
Süper, tamam.
İyi kötü acı sözü derme.
Acı sözü değil de atıyordu diyelim. Yani senin yaptığın şey bak. İyi kötü.
İyi kötü
atıyordu.
50 milyar verseniz o sarımsağı vermezler.
Vay Allah belanı.
Çivi basıyor, çevirmeli.
Ne var?
Utan ettiklerinde.
Rolex, herkeste bir Rolex, Rolex.
Antonio Montana.
Battlefield bilmem internetten aldım, yok açal.
You make me this, bring me up, bring me down, play with.
Uğra bir yazı tura, bükelim tüm kolları. Koy koy yeni bir kar.
Anladım her şey.
Bak burada bir tabak patates var. Burada tost var. Tostu mu yiyeceksin, patatesi mi? Halilişkom sanki patatesi unuttu. Artık sürekli patates demiyor ve patates dediği zaman da hayır dediğim zaman ağlamıyor, krizlere girmiyor.
Mbappe Peña kariyer maçını Bernabeu'ya saklamış. Iñaki Peña.
Kalan olmadın, giden olmadın, bana bir kere gülen olmadın. Kalan öyle ben Giden öyle sen bu gidişle ben biterim anladım. Kalan olmadım, giden olmadım.